Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Hayalim Almanca kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve üye olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederim. Der kleine Delfin, küçük Yunus balığı. Tobi, der kleine Delfin, lebt mit vielen anderen Delfine im Meer. Tobi, küçük Yunus balığı, daha birçok Yunus balıklarıyla birlikte denizde yaşıyor. Wunderschön ist es hier. Burası çok güzel. Am strahlend blauen Himmel fliegen kreischend die Möwen. Parlak gökyüzünde e, konuşkan, gevezelik yapan martılar uçuşuyorlar. Auf einer kleinen Insel liegen die Seehunde faul in der Sonne. Küçük bir adada e, tembel, güneşin altında tembellikle, e, tembelce fok balıkları yatıyor. Und im Wasser schwimmen uralte Schildkröten und riesige Wale. Ve suda çok yaşlı kaplumbağalarla dev gibi e, balinalar yaşıyor. Ab und zu kommt ein Schiff vorbei. Ara sıra bir gemi oradan geçiyor. Wie jetzt gerade. Aynen şimdiki gibi. Neugierig streckt Tobi den Kopf aus dem Wasser. Meraklı bir şekilde Tobi kafasını suyun dışına çıkartıyor. Ach ja, das Schiff kennt er schon. Ah evet, bu gemiyi o daha önceden tanıyor. Die Menschen darauf wollen die Wale und Delfine beobachten. Oradaki insanlar, o geminin üzerindeki insanlar um, balinaları ve yunus balıklarını izlemeye gelmişler, geliyorlar. İzlemek istiyorlar, izlemeyi diliyorlar. Aufregend rudern die Menschen mit den Händen.
Heyecanlı bir şekilde oradaki insanlar kürek çekiyorlar elleriyle. Sie haben den kleinen Delfin entdeckt. Onlar küçük Yunus balığını e, keşfettiler, gördüler. Viele von ihnen halten einen Fotoapparat in der Hand. Onlardan çoğu ellerinde fotoğraf makinesi tutuyor. Na, dann mal los. Ve haydi devam edelim. Sagt sich der kleine Delfin, diyor bu küçük Yunus balığı. Elegant reitet er auf, ein, auf der großen Welle vor dem Schiff. Şık bir şekilde ata binercesine o büyük dalgalarda, geminin yaptığı dalgalarda geminin önünde e, yüzüyor. Oh, staunen die Menschen. O diyerek şaşırıyor insanlar. Dann schwingt sich Tobi aus dem Wasser und läuft rückwärts mit dem Schwanzflosse über die Welle. Ve ondan sonra sallanarak Tobi geri geriye e, kuyruk yüzgeciyle dalgaların üzerinde gidiyor. Ah, tönt es vom Schiff. A sesi çıkıyor gemiden. Nun springt Tobi so hoch, als wolle er die Wolken berühren. Sonunda Tobi o kadar yükseğe hopluyor ki, zıplıyor ki sanki o bulutlara dokunmak istiyor. Bulutlara dokunmak istercesine yukarıya zıplıyor. Platsch, sıçrama. Macht es, als er mit dem Rücken aus das Wasser klatscht. Platsch diye sıçrayar, sıçrama yapıyor o. Beliyle suyu alkışladığı, suyun üzerine alkışladığı sırada.
Li, i, schreien die Menschen. İ diye bağırıyor insanlar. Sie sind ganz nass geworden. Onlar çok ıslandılar. Tobi reißt mit dem Schnabel, nickt mit dem Kopf und lacht kekernd. Toby um, bur gagasıyla gagasıyla çekiyor ve kafasını sallıyor ve kıkırdıyor. Kıkırdayarak bunları yapıyor. Die Menschen stehen da mit offenem Mund. Munde yani çoğul olduğu için. İnsanlar orada açık ağızlarla tikeliyorlar. Dann müssen sie auch lachen ve sonra onlar da gülmek zorunda kalıyorlar. So einen frechen kleinen Delfin haben sie noch nie gesehen. Bu kadar sert, ters, kötü bir e, Yunus balığı onlar daha önce hiç görmediler. Masalımız burada bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz, dinlediğiniz için. Bir başka videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, mutluca kalın, esen kalın arkadaşlar. Teşekkürler.